Alo, kolay gelsin. Bana bir mesaj gelmiş ama akıbetini soracaktım ben de.
Sağ olun. Nasıl bir mesaj geldi? Nasıl bir mesaj geldi beyefendi?
Nasıl bir mesaj geldi beyefendi?
Ee, uzlaşma dosyanızın son günü borcunuzu ödeyin gibi bir şeyler yazıyor. Ben adım Alper. Ben de yeni fark ettim mesajı. Öğlen gibi gelmişti bu telefona ama.
Mı demiştiniz?
Alper.
Bakalım Alperen Bey.
Bizim bankaya vardı borcumuz ama biz ödedik onu geçen ya.
Ee,
Acaba dosya mı kapanmadı? E-Devlet'te de gözükmüyor.
yani şimdi bu kamu hukuku davası. Ee, hakkınızda bir suç tespiti var. Ankara Batı Adliyesi'ne gelebilir misiniz?
Ankara Batı Adliyesi'ne.
Saat yedi buçuğa kadar.
He.
Evet. Ödeme yapmanız lazım.
Çok
yirmi beş bin yedi yüz T L. Ee, adınıza kara para aklama ve teröre finans suçundan e, dosya açılmak üzere bilginiz olsun. Geçtiğimiz beş yıllık dönem içerisinde internet üzerinde lisansı olmayan işlemler yapmışsınız.
nasıl? Hadi ya.
Ee, bu sebepten ötürü bu dosya.
Ee, bu nasıl olur böyle bir şey ya?
Yani açıkçası bilmiyorum beyefendi. Siber Suçlar ve Maliye bunun tespitini yapmış. Dosyayı görüntülemek istiyor musunuz?
Vallahi bunu aktarın dosyayı. Ben anlamadım şimdi, korktum birazcık da. Şey yapalım bunu. Ee, ailemin haberi olur mu? Ailemin haberi olması olmaması lazım ama böyle bir şey. Sıkıntı yaşarız yani.
Bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir görüntülerseniz dosyayı bekliyorum.
Alo.
Alo.
Şimdi özür dilerim, beklettim biraz sizi.
Gö- ha, görüntü görüntüleyebildiniz mi?
Ee, Ankara,
Vallahi bir heyecan sıkıntı bastı beni ya. Vallahi bir fena oldum ya.
Ankara, Ankara Batı Adliyesi'ne gelmeniz gerekiyor. Ee, beyefendi.
Ama ben İstanbul'a geldim ki e, dün gece. Ben Ankara'da değilim.
İstanbul'a gece. Anladım. Şimdi adliyeye gidememe durumunda işlemi online bir şekilde ses kayıt altında yapabiliyorsunuz beyefendi.
Anladım. Ben dosyamı görüntülemek istiyorum ya. Mü- Mümkün mü dosyamı görüntüleyeyim? Hangi tarihte ben işlemişim? Nasıl böyle bir şey olmuş? Ben detayları öğrenmek istiyordum. Bana onları bir anlatırsanız.
Anlıyorum. Ee, çok kısa bir bekleteyim.
Vallahi iyi olur. Ben çünkü yani bir fenalık geldi bana.
Yardım, yardımcı olacağım.
Benim benim şekerim var. Yani sıkıntı yaşamak istemiyorum ya.
Şeker, şekeriniz var. Ee,
Yani sağlık durumum çok iyi değil.
ben e, bir kere anladım.
Bir ilaçlarımı almam lazım şimdi.
Bir kere, bir kere TikTok fenomeni oldunuz siz zaten. Bir kere daha mı olmaya çalışıyorsunuz Mert Bey?
Ha, öyle mi?
Ha ya. <laughs>
Allah Allah, nasıl anladınız ya?
Kurnazsın ya Mert.
Evet. Dur bakalım.
Seni yakalarsam diyeceğim, biliyorsun değil mi? Hangi boraya kayıtlı olduğunu biliyorum.
Bil, gel yakala bakalım.
Görüşürüz.
Erkek adam karşıma çıkar.
Görüşürüz. Hadi.
Ağzınla mermi yakalayabiliyorsan gel. <laughs>
Ay hoştu lan. Bunun.